Selamlar. Bugün kripto para piyasası içerisinde paranın nerede olduğunu ya da altların mı yükseleceğini, kripto paraların mı yükseleceğini, yükselişin nasıl olacağını, ne yönlü olacağını çözüm, çözümlememizi sağlayan, biraz daha bizlerin e, piyasada bir yön bulabilmemizi sağlayabilecek önemli bir faktörden bahsedeceğim. Çoğu trader buna bakar, çoğu trader bakmaz, umursamaz. Ancak bence gereklidir. Totaller, total grafikleri. Şunu söyleyelim, defalarca söylüyorum. Biz para piyasası içerisinde olduğumuz için, para piyasası içerisinde paranın nerede olduğunu, paranın nereye gideceğini ya da hangi tarafta yükselişin, hangi tarafta da düşüşün olabileceğini bizler anlamamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor ki ona göre yatırım yapalım, ona göre işlem açalım, ona göre kasamızı yönetelim. Şimdi total grafikleri hakkında kısaca şöyle yazalım. Total bir eşittir B T C. Total iki Ethereum, B T C ve Ethereum ve Ethereum. Bu nedir? Ne anlama gelir? Total bir dediğimiz şey B T C'ye akan parayı, Total iki ise B T C ve Ethereum'a akan parayı gösterir. Burada kripto para piyasasında Ethereum mu yükselecek, B T C mi yükselecek yoksa diğer altcoin'ler mi yükselecek? Buradan anlayacağız. Total iki, Total üç pardon, Ethereum ve altlar. Others, altlar ve dominanslar. Şimdi totaller şöyle bir kenarda dursun. Kripto para piyasasında paranın nereye akacağını ya da nerede yoğunlaşacağını bu total grafikleri üzerinden anlayabiliriz. Dominanslara gelecek olursak. <clears throat> Şimdi Bitcoin dominans, Ethereum dominans, Others dominans ve U S D T dominans. Dominanslar hakkında kısa bir bilgilendirme yapacak olursak, genellikle dominansların mantığı şudur. Kripto para piyasasında dominans dediğimiz şey hakimiyetliktir. Şöyle yapalım.
Kripto para piyasasında ne hakim ya da e, neyi daha revaçta? Altcoin'ler mi? Others dominance. Ethereum mu? Ethereum dominance. Yoksa piyasadan para çıkışı mı var, para girişi mi var? Şimdi burada benim grafiklerimde günlük analizleri yaptığım için hepsi duruyor. Total bir dediğimiz şey Bitcoin'i gösterir. Total kripto para piyasasındaki parayı gösterir aslında. Açtığımızda şu an iki nokta altmış dört trilyonluk, pardon kırk altı trilyon dolarlık bir para olduğunu gözlemliyoruz. Total iki Ethereum ve B T C'ye giren parayı gösterir. Total üç Ethereum ve altlara giren, Others altlar ve dominanslara giren parayı gösterir. Şimdi kripto para piyasasında şunu unutmayın. Bunlara bakmamızın ne önemi var diyebilirsiniz. Ancak para piyasası içerisinde olduğumuz için para bizim için bir yakıttır. Nasıl ki uçağın uçması için yakıt gerekiyorsa kripto paramızın ya da kripto paraların tümünün genelinde yükselmemiz için yakıt gerekmektedir. Biz bu yakıtları nereden edineceğiz? Paradan edineceğiz. Şimdi kripto para piyasasına para girişi ya da para çıkışı olduğunu nereden anlarız? Bunları gördük. <clears throat> Şöyle diyelim. Bitcoin dominansının artması, Bitcoin'in hakimiyetinin artmasının mantığı şudur. Para B T C'ye akar. Para B T C'ye akar. Kripto para piyasasında Bitcoin yükselir. Çok kez görmüşsünüzdür. Hatta ilk yetmiş K'ya çıktığımızda da bu yaşanmıştı. Kripto para piyasasında Bitcoin yükselir ancak altcoin'lerde bir hareket olmaz. Hatta düşüşler olur. Bunun mantığı dominanstır. Çünkü bütün para, piyasadaki tüm para buraya aktı o zaman. İlk BlackRock haberi çıktığı zaman da, daha sonrasında ikinci E T F haberi zamanında da bu oldu. Sonrasında bu para yavaştan Ethereum'a ve altlara akmaya başlar. Dağılır.
Dağılır, dağılır. Kripto para piyasasında önce Bitcoin, sonra Ethereum, sonra altılar gider. Geçen sene, seferlerde hatırlarsanız bir iki gün içerisinde altılar yüzde on, yüzde yirmi, hatta bazıları yüzde elli, iki x, üç x gibi bir rakamlar attı. Ama bunun öncesinde baktığımızda Bitcoin yükselmedi. Ya da Bitcoin yükseldi, altcoin'ler yükselmedi. Şimdi gelelim buraya. Şu çok önemlidir. U S D T dominans. Bu U S D T dominans dediğimiz şey aslında direktman kripto para piyasasının içerisinde insanların kullandığı para, dominans. Bizim paramız. Şimdi bunun artmasının iki anlamı vardır. Eğer ki artarsa ya piyasaya para giriyordur ya da insanlar satış yapıyordur. Aynı şekilde çıkmasının da iki anlamı vardır. Yani düşmesinin de iki anlamı vardır. Ya piyasadan para çıkıyordur ya da insanlar alış yapıyordur ve para piyasaya dağılıyordur. Şimdi burada nasıl, ne alaka? Piyasaya para giriyordur. U S D T dominans artış gösterir. Piyasada insanlar satış yapıyordur, kar realizasyonu yapıyordur, işte Ethereum satıyorlardır, altcoin'lerden kar realizasyonları satıyorlardır. Bu da U S D T'ye geçişleri arttırdığı gibi piyasaya artış sağlıyordur. U S D T artar. Çıkış yapıyorsa, düşüş yapıyorsa ya piyasadan para çıkıyordur ya da piyasada nakit altcoin'lere ya da B T C'ye dağılıyordur. Şimdi gelelim bunun nereye dağıldığını nasıl anlayacağız? Bunu da dominanslardan anlayacağız. U S D T dominansını açtık. Şu an bakıyoruz piyasada U S D T dominansı yükseliyor. Geldim Ethereum dominansını açtım. O da yükselmeye başlamış yavaştan. Bitcoin dominansını açtım. Bu da yükseliyor. Evet. Others dominansını açtım. Düşüyor. Bunun anlamı nedir? Piyasaya para girişi var. Bu para Bitcoin ve Ethereum nazarında pay ediliyor. Şu an altcoin'ler düşüyor ancak Bitcoin ve Ethereum'a para girişi var. Bunu nereden teyit ediyorum? Total grafiklerinden. Şu an insanlar bu parayı ne için kullanıyor?
Şu anki mevzumuz o. Bitcoin nazarına gelecek olursak, Bitcoin dominansını açtık. Biraz daha external'la açalım. External'la bir yükseliş trendinde hala devam ediyor. Şuradaki dibi hafif bir kırdı ancak orada fitillerle toparladı, yükselişine devam ediyor. Market yapısı kırılımı yok henüz. Şimdi Ethereum dominansına bakıyorum. O da yavaştan yükseliş trendine geçti. Şuradaki tepeyi, market structure'ı kırdı ancak buradaki benim önemli kırılım olarak adlandırdığım ikinci B O S, Break of Structure, M S S, Market Structure Shift ya da ikinci kırılım, ne derseniz bunun ismine, henüz gelmedi. Şimdi bakıyoruz U S D T dominansına, düşüşte. Bunun anlamı nedir? Para B T C'ye akıyor. Para B T C'ye aktığı için, kripto para piyasasındaki bütün para B T C'ye aktığı için altlardan bir para çıkışı oluyor. Ya da yeni gelen para altlara girmiyor. Altılar yerine, e, diğer kripto paralara değil, Ethereum'a ya da B T C'ye giriyor. Biz bunu buradan anlarız. Peki buna göre nasıl bir, e, strateji belirleyebiliriz? Eğer ki Bitcoin dominansı yükseliyorsa, total bir yükseliyorsa biz diyebiliriz ki para, hatta U S D T dominansı da düşüyorsa para B T C'ye akıyor. B T C'de long ya da short işlemler kovalayabiliriz. Aynı şekilde B T C dominansı yerinde sayıyorsa, Ethereum dominansı yükseliyorsa Ethereum'da işlem kovalayabiliriz. Ya da Ethereum dominansı ve B T C dominansı yerinde sayıp U S D T dominansı artıyorsa piyasaya short yönlü bakıp biaslarımızı short yönlü tutup işlemlerimizi short yönlü alabiliriz. Ya da bir diğeri işte Others dominansı artıyorsa, Others'a para giriyorsa, Others'da işte altların dominansında bir artış gözlemleniyorsa bizler altılara göre işlem açabiliriz. Ya da alımlarımızı yapabiliriz. Kripto para piyasasında böyle kendinizi konumlandırabilirsiniz. Şimdi genel olarak şunu söyleyebilirim. Ben hemen hemen Twitter'da da görüyorsunuzdur az çok. Ben bunlara bir günlük her gün ya da bir gün durup bir gün, iki güne bir, bir güne bir baktığım oluyordur. Çünkü önümü görebilmem gerekiyor yatırımı yapabilmem için. Ya da futures, kaldıraçlı işlem açıyorsanız kaldıraçlı işlemi açabilmemiz için önümüzü görebilmemiz gerekiyor. Bu önümüzü görebilmemizin yollarından birisi de budur. Size tavsiyem, eğer ki kripto para piyasasıyla ilgileniyorsanız ve teknik analiz, market yapısı, market structure ve likiditeden bilginiz varsa Bunun için e, bakmanızı öneririm. Sizlere bunları takip etmenizi öneririm. Çünkü bunlar sizleri gelecekte nasıl konumlandırabileceğinizi ya da piyasaya kendinizi nasıl konumlandırabileceğinizi söyleyecektir. Ben her türlü bakıyorum. Hemen hemen her gün bakıyorum. Şimdi altcoin'lerin nazarında ya da Bitcoin'in nazarında bir yükseliş gördüğümde şunu diyebilirim kafamdan. Ha, Bitcoin dominansı yükseliyor. Bak altcoin dominansları da düşüyor. Altcoin'lerde short girebilirim. Ya da piyasada a işte yavaştan others dominansı yükselmeye başlamış. Dur yavaştan bir işte e, alımlar başlatabilirim. Geçen sefer onu yapmıştım. E, şuradan others dominansı yükseliş yaptı. Bu yükseliş yaptığı bölgede ben alımlar yaptım. Aptos, Avax gibi birçok coin'de birkaç X yaptım. O büyük yükseliş, bir haftalık yükseliş serüveninde biz de birkaç X yaptık grubumuzda. Grubuma da paylaştım. Twitter'dan da attım insanlara. Bunu yapabilirsiniz. Bu sizin için gereklidir. Kripto para piyasasında olan traderlar için ya da yatırımcılar için önünüzü görmeniz ya da piyasada ne olabileceğini anlamanız için gereklidir. Teşekkür ederim destekleriniz için. YouTube olsun, Telegram olsun, Twitter olsun, Instagram olsun hızla büyümeye devam ediyor. Yakında yayınlara da başlayacağım ancak zamanla. Başka görmek istediğiniz herhangi bir e, projeler ya da bir video tarzı istiyorsanız bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Telegram kanalımıza katılıp orada bizimle sohbet edebilirsiniz. Ben hemen hemen oradayım. Hemen hemen her gün oradayım. Ee, her saat hatta bazen oradayım. Oradan sohbet edebiliriz. Allah'a emanet.